Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta slime yeme oyunundayız ve bugün slime olup kocaman olmaya çalışacağız. Yerdeki yemeklerimizi toplayacağız ve devasa bir slime inşa etmeye çalışacağız. Oyunda herkes şu anda slime olmuş ve birbirlerini yiyorlar. Yine yeme oyunundayız ve gene girdik abi. Gene kocaman olmaya çalışacağım. Amacım ortaya gidip en devasası olmak ve dış tasarımlarımızı değiştirmek. Abi dışarıda flash'lı slime falan var. Dış tasarımı flash'lı ve nükleerli slime falan var. Onlara dönüşmeye çalışacağız ve hemen başladık. Hazır mısınız? Dostum hadi bakalım. Hadi bakalım. Oha, başlıyoruz. 125K'lık geliyor. 125K'lık geliyor. Şuraya doğru çektim.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Kaçın, kaçın. Claim. Ödül aldım. Ödül aldım. 10K size verdi. 10K size verdi. Yukarıdan bir şey aldım. 1 dakika sonra, 1 dakika 28 saniye sonra yeni bir hediye geliyor.
Vay!
Aynen. Aynen 10K size verdi. Dostum helalsin. Şimdi bakın dış tasarımlar var. Dış tasarımlarda parayla alıyoruz arkadaşlar. 5K'da sıradaki slime'a geçeceğim çocuklar. 5K olduğumuzda sıradaki slime'a geçebiliriz. 3K oldum. Büyüdüm ben, ne kadar oldum?
5. sıradasın.
Aynen ben 5. sıraya geldim. Hemen hızlı bir şekilde başladım. Dostum ortaya gidelim, hepsini yedim. Ortaya gidip hepsini yiyebiliriz. Şurada bir tane kenimeni var. Ah 1024'te yemeğe geliyor. Sen onu yersen galaksili, ben de seni yerim. <laughs> Çocuk beni gördükten sonra kaçtı. Ha şunu ye, şunu ye, şunu ye. Oo, yedim. 20K aldım. Paramızın 5K alması lazım. Flash'ta dış tasarım alacağım. Oo yerde otomatik oyunun bıraktığı slime'lar varmış arkadaşlar. Bunları da yerseniz iyi oluyor. Dostum 740'lık geliyor. Kaç dostum. Aa, kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar 740'lık ortaya kapatmış görünüyor. Ama onun üstüne doğru tabii ki de gitmeyeceğim. Hemen geliyoruz arkadaşlar ve 5K'lık dış tasarıma. Oo 5K dış tasarım flash. Flash tasarım oldum. Flash tasarım oldum. Ay. Dostum bu ne?
Biz
<laughs> Flash slime oldum. Flash slime abi üstüme geliyorlar ya. Abi üstüme geliyorlar. Yine başlıyoruz.
Ben de istiyorum. Oyunda çok prolar var. Çocuklar gelişmeliyiz.
Aynen. Bir tanesi benim peşime takıldı ya. Bir tanesi benim peşime takıldı ya. Ceren neredesin? Ortaya doğru gel. Ortaya doğru gel. Heh gitti 749'luk. Ceren nerede? 5 saniye sonra yeni hediyem açılıyor. Dostum ne gelecek söyle. Şimdi bakacağım. 5 saniye sonra yeni hediyemiz açılıyor. Ah bekle. Extra reward'da da böyle bir şey varmış. Bu ne abi? Extra reward unlock. Kilidini açmak ister misin? Oo Robux'taymış bu. Neydi abi? Bir sürü şey var. Arkadaşlar yukarıda bir hediye daha geldi. 28K'lık slime'ımı bastım. 2 katı size verdi. 5 dakikalığına bir iksir çıktı arkadaşlar. 5 dakika daha da hızlı büyüyorum.
Vay!
Aynen. Bunlar iyi oluyor çocuklar. Bunları almayı unutmayın. Bir tane. Aa 30'muş o. 30'muş. 30'luk adam üstüme doğru geliyor.
Çok şanslısın.
30'luk adam üstüme doğru geliyor.
Kaç, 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 kaç.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Patates olacağız abi. Ya ben dönüp onu yiyeceğim ya o beni yiyecek. Geliyor. Dostum onu yemem lazım. Artmaya başladım. Aha köşeye sıkışacağım. Köşeye sıkışacağım Allah'ım. Aha bıraktı peşimi.
İksirini kullan, iksirini kullan.
84'lük geliyor. Aa iksirimi kullanmadım ben daha herhalde. Nereden kullanıyorduk onu? Yoksa aa yok yok aktif. İksir aktif.
İksir aktif. Abi bütün server peşimden geliyor. Dostum herkes sana kafayı takmış. Hayır. Hayır abi bırak, 84 kalık peşimde. 84 kalık peşimde, 32'lik oradan geliyor. 760'lık abi kurtar beni. Abi yukarı doğru kaçmam lazım. Ceren, Ceren üstüme doğru gel.
Kaç kaç, aradan nasıl kaçacaksın?
Üstüme doğru gel Ceren.
Hah, tamam, beni ye, beni ye, beni ye.
Adam seni yiyecek. Aa, aa, oba! 84 kalık gel istiyorsan gel. Gel gel, ortada seni halledeceğiz şimdi. Dostum sen ne yapıyorsun dostum? Birazdan ölecek gibi. Hayır ölmeyeceğim panda, birazdan ölmeyeceğim. Biraz ölmeyeceğim. 24'lüğü yersem dönüp onu yerim. Tamam abi sen buranın kralısın abi. 760'lık abi sana bırakıyorum abi. Abi bir şey yapmadım abi. Gittim. <laughs> Arkadaşlar kurtardık kendimizi. Çocuklar bir tane spin aldım. Spin çevirmeyi unutmayın. Dostum azıcık bana yardım etsen. Nasıl yardım edeyim? Seni koruyabilirim. Seni koruyabilirim. İstediğini ye, etrafındayım. Dostum bana koruma al. Tamam ben seni korumalım. Pandanın korumasıyım arkadaşlar. 18K'lık geliyor. Abi Ceren nerede? Ceren sen de etrafımızda dolaşmalısın ki birbirimizi besleyelim çocuklar. Ya sürekli ödül mödül diyor burada. Unlock açmayacağım abi bunu ya. Durun abi spinim var. 10 tane spin mi? Pardon 4 tane spinim geldi. 4 tane spin var. Panda gel gel gel. Bak pandaya karışmayın. Pandaya karışmayın. 2K ver. Bana çok dibime gelme. Dibime gelme. Git o 1K'lı ye. 1K'lı ye. Dostum beni koru. Ben onu köşeye sıkıştırıyorum. Sana ittiriyorum onu. Sana it. Oha 7 panda. Dostum mideme attım. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi bir tane daha spinim var arkadaşlar. Bir tane daha spinimi çeviriyorum. Amacım gene oyunun birincisi olmak.
Hadi çevir bakalım.
Amacım oyunun birincisi olmak çocuklar. Oo 100K verdi. 100K verdi. 179K oldum. 179K. Bekle bekle bekle.
179.
Bir kere daha çeviriyorum arkadaşlar. Bir kere daha çeviriyorum. Ne oluyor abi ya? Oyunda bir sürü şey çıkıyor. Ne oluyor abi ya? Abi bak ne geldiğini anlamadım. Ha, dönüyor. Abi 25K verdi. Orada 1 milyonluk var. 1 milyonluk var. 3K'lık geldi burada. Tamam 3K'lı yiyeyim.
Vay! 2. oldun. 2'ncisin. Ben köşelerden topluyorum çocuklar.
Oha! Çocuklar ben bir şey söyleyeceğim. Artı 10 tane spin alsam ne kadar? 79 Robux'a 10 tane spin alacağım arkadaşlar. Amacım 10 milyon olmak. 1 milyonluk falan olmak. Dur dur gel. Gel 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 gel. <laughs> Kaçtı kaçtı kaçtı. Bekle çok artistlik yapmayalım arkadaşlar. Sıkıntı olmasın. Bu arada levelimizi de arttırma şey gelmiş. Onu da yapalım. X100 falan diyor. Çocuklar spin'e inanılmaz şeyler var. Dostum yardım lazım. Ya sen kimi kovalıyorsun? Kimi kovalıyorsun? Kimi kovalıyorsun? He? Kimi kovalıyorsun? <laughs> Adam beni görünce kaçtı. Adam direkt R vitese taktı. Direkt R'ye taktı. Tamam ben sizi böyle korurum. Ceren de dibimizde falan dolaşsın. Ceren nerede bilmiyorum. Uzaklara gitti arkadaşlar. Ya da Ceren sen uzaklarda geliş sonrasında gel pandayı koru. Pandaya yardım et. 2K veriyor.
Tamam.
Ve hep 2K veriyor ya. Bu oyunlarda hep aynı şeyleri vermesini sevmiyorum arkadaşlar. 5K verdi. 10'luk spin aldık bunu mu verdin bize ya? 10'luk spin aldık bunu mu verdin bize? Benim bu arada hızlandırıcı ihtiyacım var arkadaşlar. 2 katı speed alacağım birazdan bekle. Valla aşırı dibime geliyor. Valla aşırı dibime geliyor. Değil mi? Ya 5 tane daha hakkım var. Abi oradaki 1 milyonluk çıksa şu adamı yerim ya.
Hadi 1.
5K.
olmalıyız.
Hadi ya slime da birinci olacağım. Bu arada sıradaki slime'a da geçeceğiz arkadaşlar. 5K verdi. 3 tane kaldı arkadaşlar. 3 tane. 3 tane kaldı arkadaşlar. 3 tane. Oo hadi be 100 katı veren gelseydi ya. Abi bir şey gelmiyor ya. Bir şey gelmiyor. Heh, 25K geliyor. 25K geliyor. Hep aynı geliyor. Dostum ben senin yanındayım. Çok yanıma yaklaşma bak. Yanlışlıkla yiyebilirim seni.
Tamam arkadaşlar, iki katı speed'e bir bakalım ne kadarmış. İki katı speed alıyorum 79'a. Felaket bir şekilde bütün haritayı topluyoruz arkadaşlar. Oo turbo. Şimdi bekle, bir de dış tasarıma bakalım. 10K olduğumuzda Galaxy'ye geçeceğiz arkadaşlar. 10K olduğumuzda Galaxy'ye geçeceğiz arkadaşlar. Şunları toplayarak başlıyorum. Podumuz da var. Podumuz da var. Gel. Hoppa. Mideme indi. En büyük slime benim. Hop. İndirim 336.
Flash başladı. Çocuklar burada 1 milyonluk alan var mı?
Flash başladı. 1 milyonluk alan mı? Aa, Pro Server var.
Evet.
Evet var.
Pro server.
Game mode diyor. Pro Server'a nasıl giriyoruz onu bilmiyorum. Şimdi şu 330 130'lu alsak 837'lik benim peşimden gelebilir ama. 837'li biraz tehlikeli. Döner üstüme gelirse bizi yakabilir arkadaşlar. Bu arada Galaxy Slime'a geçeceğim. Sonra nükleer slime falan var. Oh be, yedim, 484 kaldım. Kanka yavaş yavaş.
Peşine takıldı 830'luk.
Yok ya, o hiçbir şey yapamaz. Hop aldım. Şimdi dış tasarımı değiştiriyorum çocuklar ve dış tasarımı Galaxy Slime. Galaxy Slime hayırlı olsun. Dostum güzel biz.
Vay.
Galaxy Slime oldum çocuklar. 486 ve 512 oldum. Ve 535 oldum. Aa, pandaymış bu. Dostum lütfen. Tamam, üstüme üstüme gelirsen yerim seni ama bana. Üstüme üstüme geliyorsun. Çok dibime doğru geliyorsun. Panda 3. Ceren 4. Ben 2.yim. Bir tane adam var, onu indirmemiz lazım. 844'lük. <laughs> Arkadaşlar ortada bekliyor. Bu arada sıradaki dış tasarım 25K'da. Aa, 50K'ya Türkiye var. Türkiye slime'ı var çocuklar.
A, gördüm.
Para nereden alıyoruz?
Onu alalım, hemen onu alalım.
Para nereden alıyoruz? Abi 250 bin para 799 Robux'muş ya. Arkadaşlar Türkiye'miz için veriyorum.
O, çok pahalı.
Türkiye'miz için veriyorum abi. Türkiye'miz için veriyorum. Türkiye'miz için veriyorum arkadaşlar. Abi dış tasarım Türkiye alırım ben abi.
<gasps> Ben de istiyorum.
Lay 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 lay. Dostum Türkiye slime. <laughs> Türkiye slime oldum. Lay lay lay. Tamam, 853'lük bana bakıp şaşırıyor şu anda. Ama o çocuk çok uyanık, ortadaki yemekleri topluyor arkadaşlar. Sadece ortadakileri toplayıp gelişiyor.
Ev
Aşırı uyanıksın sen. Aşırı uyanıksın sen. Ben de bunlardan.
O bizden korktu.
Birkaç kişiyi daha toplarsam onu yiyebilirim ya. 591. 601 oldum. 50K'lık gel buraya, 50K'lık gel. Özür dilerim ama seni de yemek zorundayım. Çok özür dilerim ama. Diana'yı da yedim. 650 oldum. 850 olursa oyunda proluğumuzu inşa edeceğiz. Pandayı kovalıyor bak. Proluğumuzu inşa etmemiz için çok büyümem lazım arkadaşlar. Orta inanılmaz.
Panda beni yedin.
Ya nasıl? Ne oluyor? Animasyon çıktı.
Ne oldu?
Kocaman slime beni yiyor şu anda animasyonda. Mideme attı beni. Sonra dışarı attı beni.
Olamaz.
Ne oluyor abi? Hayır.
Ama büyümedi, aynı duruyor.
Abi beni kim yedi? Beni kim ve nasıl yedi arkadaşlar? Biri benim midesine attı.
<chuckles>
Ciddi söylüyorum, uzaktan beni yedi. Kim? Biri bana revenge attı. Arkadaşlar biri bana revenge attı.
A!
Bakın 861'lik hala aynı çünkü beni yeseydi büyürdü.
A, ben sana söyleyeyim. Chat'te yazıyor arkadaşlar kim revenge attı. Dianeçka diye birisi sana revenge atmış.
Az önce yedim. Diana az önce yedim. Diyan sen ne yaptın Diyan? Diyan sen hayatın hatasını yaptın Diyan. Bir günlük oraya giren bekle şimdi.
<chuckles>
Robux kalmadı. Arkadaşlar şimdi bana gene bu oyunda bir sürü Robux harcayacaklar arkadaşlar. Beni ortaya götürecekler. Bekleyin arkadaşlar. Bu iş burada bitmez. Şu üstüme üstüme gelmesinler bekle. Bir günlük şu VIP alan girmeyi... Ha tamam, VIP'ye gir şimdi. Bekle, orada ben nasıl gelişiyorum. Dostum bu böyle bu bitmemeli dostum. Bu böyle bitmez. Arkadaşlar sizler de burada videoyu like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir like atmayı bırakmayın. Beklemede kalın abi. Beklemede kalın. Like'ınızı atın ve bekleyin. Dostum ne yapacaksın?
Eyvah.
Bekleyin abi. VIP alana girdim, bekle. Ne oluyor ya?
Panda beni koru burada.
Ne oluyor ya? Kalktı bana revenge attı ya. Kalktı bana revenge attı. Dostum biz buradayız Ceren'le birlikte ortalığı kavuruyoruz dostum. Ortalığı kasıp kavuran ikili. Nasıl kavuruyorsun?
<chuckles>
39K ile nasıl ortalığı kasıp kavuruyor? Ben onu anlamadım ben de.
Sadece beni koruyor.
Bekleyin şimdi ben arkadaşlar Robux alacağım ve Robux'la hızlı bir şekilde gelişmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü bu bana yapılan haksızlık oldu. Yani bu haksızlıktır dostum. Bir tane spin de alabiliyoruz mu? Hiçbir şey alamıyoruz. O yüzden ben bir şimdi Robux alayım arkadaşlar. Tamam, bir tane spin aldım arkadaşlar. Şimdi spin'i çeviriyorum. Bir spinden 1 milyon da gelebilir. Umudum var arkadaşlar.
Hadi inşallah 1 milyon çıkar.
Ya gitti 2K geldi arkadaşlar ya. Gitti 2K geldi. 2 katı speed alıyoruz şimdi arkadaşlar.
<chuckles>
2 katı speed alıyoruz. Bekleyin abi, bekleyin. 2 katı speed. Aldık mı? 2 katı size ver bir de bana. 2 katı size ver. Abi 2 katı size çok pahalıymış ya. Şimdi burada biraz gelişip yutmam lazım herkese. Hafif gelişip çıkmam lazım sonrasında buradan. Ye ye gidelim. Ama çocuklar sizleri yemem lazım. Adam 900K oldu. 1 milyona gitti ya. Dostum oraya varırsın. Nasıl yapacağız? Bekleyin bekleyin oğlum.
Pandayı yiyebilirsin. Panda bayağı gelişti.
Panda bayağı gelişti mi? Bu arada değişik slime'lar vermiş. Şimdi Türkiye slime'ımı değiştirip değişik bir şeye dönüştüreceğim arkadaşlar. Sinirli yapacağım çünkü artık sinirliyim. Hangisi sinirli? Hah, 100K'ya. Çocuklar artık ben sinirli bir slime'ım.
<chuckles>
Oyunda nasıl 1 milyon alabilirim? Kalkıp bana revenge atarlarsa. VIP'de toplayabildiğim kadar topluyorum. 62K aldım arkadaşlar. Sonra panda seni de yemek zorundayım. Dostum ye ye bir şey olmaz. Pandayı da yiyeceğim, sonra diğerlerini yiyeceğim. Şu 78'lik çocuğa kadar gideceğim. Diana denen kişi oyunda mı? O çıkmış. Abi oyuna revenge atıp çıkmış ya.
Oyunda.
Oyunda mı?
Evet oyunda. Oyunda gözüküyor.
O ikinci sıradaki mi yoksa? İkinci sıradaki mi?
Hala yiyor. Hala yiyor birilerini.
Hala birden yiyorsun demek. Bekle, 85K oldum bile. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz.
Çabuk. Pandayı köşeye sıkıştırıyor 81'lik birisi.
Kaç panda? Kaç panda? Geliyorum ben oraya. Geliyorum ben oraya. Diana seni bir kere daha yedim. Hadi bir kere daha revenge at. Dostum yardım lazım. Panda sağ sol yap.
Yardım lazım.
Sol tarafa doğru git. Sol tarafa doğru git. Sol tarafa doğru git. Yeme. Sakın yedirme kendini. Sakın yedirme kendini.
Köşeye sıkıştı.
Sağ tarafa doğru git. Sağ tarafa doğru git. Sağ tarafa doğru git. Panda sakın yedirme kendini. Onu nasıl yiyeyim şimdi ben? Panda yediler. Panda yediler. Bekle. Bekle bekle yiyeceğim onu. Bekle. Kız bana gene revenge atacak mı acaba arkadaşlar? Bakalım şimdi bana gene revenge atacak mı? Nükleer bombalık.
Aa, pandanın Robux'u varmış. Tekrardan büyüdü.
Aa süper. Süper. Bekle 155K'lı yiyeceğim şimdi. 155K hemen olur. VIP alana da girsek olurduk arkadaşlar ama. 114. Ya bu speed hemen bitiyor ya. Çocuklar bu speed hemen bitiyor bu arada. 115K aldım. Heh gel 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 gel. Panda geliyor. 189K aldım.
Aferin sana.
156'lı da yerim. Kesin biri bana yine revenge atacak arkadaşlar. Sinirli oldum bu sefer, sinirli.
Ben de 5K oldum. Beni de yiyebilirsin.
Yedim, 347 oldum. Bu arada Pro Server'a nereden gidiyoruz? Buradan mı gidiyoruz? Game Mode. Aa, klasik.
Evet.
Klasik team. Takımlı. Pro olmak için 1 milyon ihtiyacımız varmış. Bir şey söyleyeceğim. Gelsenize, Teams bölümü diye bir yer var takımlı.
Tamam, gelelim.
Teleporting dedim. Takımlı oyuna gittim arkadaşlar. Bu slime oyunu bir tık daha farklıymış diğerinden. 1 milyon olduğunda proların olduğu yere gönderiyormuş.
Oo, çok fazla.
Bakayım nasıl takım oluyoruz bunda? Ha, mavi takım ve kırmızı takım. Aa, takım oyununda birinciyim ben şu anda bu arada.
Gelelim mi oraya?
Gelin gelin. Direkt buraya ışınlar mı bilmiyorum tabi arkadaşlar. 10.000 cash, 5000 size diyor. 121 kaldım. Evet. Şu an takım oyununda birinci benim. Biz mavi takımız. Kırmızıları yememiz lazım. Bütün kırmızıları yersek oyun bitiyor mu acaba? Aa aynen, iki tane kırmızı kalmış sadece. Bir tanesi burada. Gitti.
Ben de geldim.
Ye. Abi nasıl yiyemedin onu? Olamaz, kırmızılarda 1.30 milyonluk adam çıktı abi.
Ben kırmızıyım.
Kırmızılarda 1.30 milyonluk adam var.
Oo.
Oo, aa, gene gene gene.
Bak sakın seni yemesine izin verme.
Gittim ben, kesin yiyecek. Kesin yiyecek.
Hayır, hayır.
Kesin yiyecek.
Olamaz.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar adam peşime düştü ya. Abi nasıl bu kadar hızlı gelebilirsin?
Olamaz.
Ya beni beslesenize takım. Kırmızılar 2 kişi, 3 kişi, bir sürü kırmızı var. Mavi az kaldık. Bütün mavileri toplarlarsa kırmızılar kazanıyor büyük ihtimalle. Allah seni ne yapmasın. Yediler arkadaşlar. <laughs> Yediler arkadaşlar. Yediler.
Ya.
Yediler. Bu oyunda Pro Server'a bir türlü gidemedik arkadaşlar. Bu oyunda Pro Server'a bir türlü gidemedim. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. 1 milyon size'da da şeye gidiyoruz büyük ihtimalle. Main game'e basıyorum. Tekrardan ana oyuna geri dönüyorum. Tekrardan ana oyuna dönüyorum arkadaşlar.
Geliyorum.
Yapacak bir şey yok. Buraya kadar geliştik. Orada da birazcık daha 1 milyon olmaya çalışacağım. Olabilirsem Pro Server'a gitmeye çalışacağım. Lotus 1 milyon olmuş burada. 3 katı size veriyormuş. VIP server'da sadece 1 milyon olabilir miyim acaba? 2 tane spin hakkı verdi. Abi spinden 1 milyon gelsin, sabahtan beri çeviriyorum ya.
Hadi hadi olabilirsin. Hadi olabiliriz. Ben 6K oldum.
50k verdi.
Beni yiyebilirsin. Ben 6K oldum. Beni ye hemen.
50k, 25k verdi. Ne oluyor abi, herkes birbirine dalıyor. Son Robux'umu harcıyorum. Son Robux'umu harcıyorum. Son Robux'um. 1 milyon olmak için son kez herkesi yemeye çalışacağım. Son 1 milyon olmak için bütün server'ı yutmaya çalışacağım. 95 oldum. Sonra da VIP alana gireceğim. Gel Ceren.
Beni ye, beni ye bir de.
Tamam. Dostum inşallah olursun. Dur bakalım bana inşallah. 48'lik üstüne üstüne gidiyor. 166k oldum.
Bir daha beni ye. Ben 25K oldum.
Tamam geliyorum. Heh, ye onu. Gel üstüme üstüme. 166k. 211 oldum. Şimdi VIP alana girsek acaba 1 milyon yapabilir miyim ya? Olmuyor ya. Zorlamayacağım abi. Olmuyorsa da zorlamanın anlamı yok. Yüzümüzü değiştirelim. 126k param var arkadaşlar.
Panda da 35K, onu da yiyebilirsin.
100K. Artık şey yaptım ya. Aa, su slime gibi bir şey oldum. Burada artık normal bir şekilde yapmaya çalışacağım. Bekleyin çocuklar. 2 dakikam var. 2 dakika bu böyle olmaz ki ya. Arkadaşlar adam oyundan çıktı. Birinci benim şu an serverda. 1 milyon olan adam oyundan çıktı arkadaşlar.
O!
Aynen.
Birincisin.
Birinci benim ama pro server'a gidemedik. Olsun arkadaşlar. Sağlık olsun. 1 milyon olamadım. 400K aldım finalde. 400K ile de pro server'a gidemiyorum. Belki bu oyunu bir kere daha oynarsak pro server'a gideriz. Pro slime'larla karşılaşıp kapışırız yani, bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla yeme oyunu gelmesini istiyorsanız güzel bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar Harika Panda kanalında dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün balon yeme oyunundayız ve balon yeme oyununa hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gelişe gelişe buradaki gördüğünüz insanları yiyeceğiz abi. Abi kocaman adam peşimde. Evet şu anda gördüğünüz üzere baya gelişmiş insanlar var arkadaşlar. Oyuna yeni girdik. Bir balon yeme oyunu, gene bir yemek oyunundayız. Işık hızında kaçıyorum. <laughs> Adam arkadan çok merak ediyor. Yerden topla. Bu şekilde toplayıp büyümeye çalışacağız. Şu anda 7'yiz. Karşımızda lavlı bir adam var. Lavlı bir abi beni kovalıyor. Lavlı abi beni yiyecek şu an. Abi ben küçük bir çocuğum, sen beni yemeye geliyorsun. Dostum ben dördüncüyüm. Dostum beşinciyim. Ben de beşinci arkadaşlar, gidiyoruz abi. Ben küçük bir çocuğu kovalıyorsun. Birazdan kocaman olduğumda ben de seni kovalayacağım. Lovely'yi unutmuyoruz arkadaşlar. 28K adam gelmiş. Gelmiş benim peşimde ya. 18'imde abi. 23 topla. Gelişiyoruz hızlı hızlı. 34. 42. Oyunda kodlar var arkadaşlar. Birazdan onları da yazacağım. O büyükler kapışıyor arkada. Panda neredesin? Dostum niye söyleyeyim? Seni yiyeceğim. Oo 5. Arkadaşlar büyüdüm. Bakın 489. Bir anda büyüdüm panda. 5.yim şu anda. Panda yediler 8. 523. Dostum bu adam fena beni kovalıyor. Geliyorum. Bir gel sana yardım edeceğim. Dostum aynen. Bana doğru yaklaş. Dostum sen ne sandın beni dostum, enayi miyim? Gel gel yaklaş. Yaklaş yaklaş, bana doğru bir yaklaş, bir şey diyeceğim. Panda. Dostum arkana bak dostum. Bir tane var. Allah Allah Allah, adam peşimde. Sabahtan beri benim peşimdesin abi. Ben sana ne yaptım? Ben pandayı yiyeceğim, onlar da beni yiyecek. Dostum beni yiyecek panda. Kurtar beni. Ya yedi ya. Abi 51K adamsın. Geldin küçücük çocukla uğraşıyorsun. Sıfırım sıfır. Arkadaşlar kod var. Hemen hızlı bir şekilde kodlarımızı yazalım, gelişelim. 8000 yazıyoruz. 8000. Submit diyoruz. Oo 8K aldım. Gelme. 8K aldığımı gören aç lavlı adam peşimde. Oyunda üçüncüyüm, ikinciyim. Gelme, 71 kalsın, 8K'yım. Çılgın adam, düşme peşime. Dostum komedisin dostum. Ya yeme ya. Abi.
Abi çok gıcık oldum arkadaşlar. Çok gıcık oldum. Bütün Robux'u basacağım, onu yiyeceğim şimdi. Yerden gele topluyoruz sakin bir şekilde. Heyecan yapmıyoruz. Renkli renkli baloncuklar. Bir sürü baloncuk var. Hızlıca toplayacağız arkadaşlar. Skinsler var burada. Aşağıya doğru bir sürü var arkadaşlar. Ana Siu var. Siu. <laughs> Ronaldo. Biraz da Siu. Ronaldo olup dalacağım hepsini. O bana bakın büyümüş 4. sırada. Yerden topluyoruz. Biz şu an küçük bir çocuk gelişiyoruz. Ya bak gene peşimdeler panda. Dostum söyle abine gelsin yakalayayım onları. Abi arkamdalar. Allah kod bölümü coştu. Almost summer. Yapıştır arkadaşlar. Kod yazdım. O büyüdüm. Büyüdüm, gel şimdi gel. Dostum ben kodları biliyorum oyunda dostum. Sen 1.4K'sın, noob'sun. Çünkü oyunun açıklamasına girip kodu bulamamışsın. Seni ben şimdi yiyeceğim. 5K olmuş. 5K olsa ne yazar? Benim adım Papi. Benim adım Papi. Bizi Papi olarak bilirler. Oo 21K oldum. Arkadaşlar yepyeni bir kod daha yazdık. H8 School, H8 School diye. Bunları videonun açıklamasında bulabilirsiniz. 22K oldum. Aa oyundan çıktı Lavlı. Ağladı. Dostum adam seni görünce korktu. Peşine düşeceğim diye oyundan çıktı. Sen ikincisin. Ben birinciyim. Gel. Dostum hadi dostum. Ya ben kimi yiyeceğim sizi yiyemezsem. Yüzlüğü kovalarım bak. Pandayı yiyeceğiz arkadaşlar. 22K'yız. Aç papi geliyor. Aç papi. Şu an serverda birinci benim. Diğerler oyundan çıktı arkadaşlar. Adamlar ağladı, korktular, kaçtılar bence. Köşeye sıkışacaksın. Arkada bir sürü insan girdi oyuna. Onlar gelişir şimdi beni yemeye kalkarlar. O yüzden seni yedim. Dostum ya. O yüzden seni yedim. Hemen arkadaşlar 12 skull alıp şimdi bizi sü yapıyorum. Sonra bir başka yeme oyununa geçeceğiz. Bakalım sü olabilecek miyiz? Alıyorum. Satın aldım Cristiano Ronaldo. Sü. Geliyorum abi. Arkadaşlar değiştiriyoruz suyu. Danger yapıyorum. Tehlikeli. Tehlikeli balona geldiniz. Benim adım nükleer bomba. Üstüme üstüme gelirseniz sizi yerim. Nam, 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 nam. Nükleer bomba kardeş. Efendim kardeş. Ödül aldım arkadaşlar. Artı 10.000 size diyor. 56K aldım be. Diğer oyuna geçelim istersen. Bu oyunda birinci oldum arkadaşlar. İkinci yeme oyunu var. O baya zor. Birazdan onda da birinci olmaya çalışacağım. Şu an çok iyi gidiyorum. Lay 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 lay. Lay. Ah. Ah. Hala açım, hala açım. Ben doymam. Ah. Nükleer bomba. Nükleer bomba geliyor. Dostum nasıl ses tonu? Ben nükleer bomba. Kaçamazsın bir yere Chris. Oh yedim onu da.
Oo, Rebecca. 7777 Rebecca. Onu da yedim arkadaşlar. Oyundan herkes çıktı şu anda. Dostum gelme. Ah, doymadım. Doymadı, karnım doymadı. Sabahtan beri yiyorum, doymadım. Buraya gel, ben canavar nükleer bomba. Dostum ya. Arkadaşlar herkesi yedik. Şimdi oyun değiştiriyoruz. Bir diğer yeme oyununa gidiyoruz arkadaşlar. Ops. Arkadaşlar yepyeni yeme oyunundayız şu anda. Yerde gördüğünüz üzere yemekler var. Bunları topluyoruz. Daha dakika bir gol bir arkadan biri beni kovalıyor. Her an papi kafasıyla oynuyoruz. Sunumu yapamadım, öldüm. Topla. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz video beğenip zil açıp paylaşmayı unutmayın. Sizin için bu videoları yapıyoruz. Sizden de destek olarak beğenmenizi istiyoruz. Aç papi oldum, her şeyi yiyorum şu anda. Gel kız buraya. Kaçma, beni görünce kaçası tuttu ya. Abi tam yiyorduk arkadaşlar, güzel büyüyecektik ha. Kaçıyor ama kaçamaz çünkü ben daha hızlıyım. Oh, yedim onu. <laughs> Aç papi. Bakın buraya girdiğinizde oyunda her saniye 5 size veriyor. Daha da fazla artıyor. Panda geliyor buraya doğru. Dostum ben de girebilir miyim? Burada gelişebilir miyim? Geliş kardeş. Panda büyükler var, onları birazdan kovalayalım. Kız beni görünce kaçtı. Büyük kafa papi. Büyük kafa papi. Oh. Yedim oh. Oh, küçüğü de yedim. Herkese ye ye gidiyorum gene. Beni gene kimse durduramıyor. 17.5K, 9.6K. Oradan biraz uzaklaşalım arkadaşlar. Adamlar sağlam çıktı. Biz bu tarafta gelişelim. Şu kızı yersek gene güzel olacak. Gel bakayım. Aha yedim. Aha arkadakiler kapışıyor. 17'lik adam 10K'lık çocuğu yiyecek şimdi. Allah yiyebilecek mi acaba arkadaşlar? Çocuğu kovalıyor. Kovalıyor onu. Büyük kapışma çıktı orada. Dostum adamlar kapıştı. Dostum yedi. Şimdi benim üstüme doğru gelecek o eminim. Çünkü oyundaki en büyük benim 3K'yım. O beni yemeden gelişmem lazım. Gelin buraya, hepinizi yiyeceğim. Hepinizi yiyeceğim, sonra onu yiyeceğim. Ubey de oyunda. Pandayı kovalıyor. 2.3K. 400'lük adamı kovalıyor. Gel beni kovala bakalım diyeceğim. Allah 28K'lık geliyor. Allah devasa canavar uyandı. Hepimizi yemeye geliyor. Dostum bu bizi yer. Bir plan yapmalıyız. Hepiniz gelin, ben sizi yiyeyim, sonra da onu yiyeyim. Özgür ve sakin barışçıl bir yaşam olsun. Abi bu kızı kaçıncı yiyişim benim? Arkadaşlar 29'luk adam herkesi kovalıyor şu anda. Şu çocuğu acil yememiz lazım. 4-9'um. Onu da yersem sonra döneceğiz ve artistlik yapacağız büyük olana. Oo bunu da yedeyim. Gel gel büyük kafa gel. Gel senden korkmuyorum gel. Birazdan sana harika bir oyun yapacağım. O tam geldiğinde 100.000 size alacağım arkadaşlar Robux'la. Çocuk neye uğradığını şaşıracak.
Oo, onu da yiyeyim, şunu da yiyeyim. Ubeyde oyunda. Gel buraya Ubeyde oyunda. Ubeyde. Ubeyde kaçıyor, kaçtı arkadaşlar. Orta tarafa gitmeyelim, o benim peşimde çünkü. Köşeye sıkıştım. Benim peşimde. Aman Allah'ım, şimdi ne yapacağım? Beni yiyecek. Dostum ne düşünüyorsun? Aman Allah'ım panda, yardıma ihtiyacım var galiba. Abi lütfen yeme beni. Abi duvara sıkıştım. 100.000 size al. Abi yeme. 750 Robux'muş arkadaşlar. Sizin için veriyorum ve şovumuzu yapıyoruz. Abi gel bakayım buraya. <laughs> İşte bu. Bunun adına Heron Poppy derler. 144K adam oyunda. <laughs> Adam oyundan çıkmıştır arkadaşlar ya. Adam oyundan çıkmıştır ya, tipime bak. Benim adım Poppy. Herkesi yiyeceğim şimdi serverdaki. Dostum doymadın mı? Doymadım galiba. Öyle doymadım. Mideme bakıyorum şu an, doymamışım. Hala yemem lazım birazcık daha. <laughs> Herkesi yiyeceğim şimdi. Doymayan adam. Oo, büyük kafada bir kız var. Oo, kaç K? 13K'lık bir kız var arkadaşlar. Küçükler gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Bak kaçıyorlar, bak kaçıyorlar, bak kaçıyorlar benden. Bak benden kaçarsanız kovalarım. Kaçmazsanız kovalamam. Dostum biz kaçmazsak sen bizi yersin mantıken. Aynen. Kız bana doğru geliyordu. Ve döndü arkadaşlar. Diyordum ki bu kız niye bana doğru geliyor? Ölecek çünkü. Çünkü ben ondan güçlüyüm. Saçından tuttum. Ham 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 yemeye başladım arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyor ya. Köşeye sıkıştı bence. Benim şu an onu otomatik yemem lazım ama oyun yedirmiyor. Abi kaçamazsın ablacım. O yedim 160k. Panda adamı yedi. Ooo Poppy. <laughs> Oyunun birincisiyiz şu anda arkadaşlar. İkinci girdiğimiz oyunda da birinci olduk. Pandaya bak, harika oyunu kovalıyor. Stray Baby yerde bir şey topluyor, kulaklıklı kız. Herkes kaçışıyor şu an. Size yemeyeceğim durursanız. Dostum doğru mu? Durmazsanız yerim. Şaka şaka. Artık yakalanırsanız yiyeceğim sizi panda. Kaçıyorlar. Şu kırmızı saçlı çocuk kovalayacağım. Harika oyun oynuyor. Benim <laughs> çılgın takipçimin peşindeyim. Geliyorum. <laughs> Çocuk duvara sıkışacak şimdi. Aa sıkıştı. Şu an bilgisayar başında da abi yapma, abi yapma, abi yapma. <laughs> Yedik arkadaşlar ya. Hiç affetmiyorum var ya. 162k pandaya gidiyorum. Gelin bakayım buraya. Herkes kocaman olmuş. Oo panda yedim. Himode, Himode. Himode'yi de yedim. Sonra da hiç kimseyi bırakmıyorum. Himode köşeye sıkışacak şimdi, izleyin. Himode oyundan çıktı. Çocuk oyundan çıktı. Alt F4 çekti ya. Allah'ım yarabbim, gülmekten öldüm. Kahkaha atacağım şimdi ya. Harikaydı ya. Love kaçıyor, Love. Love sabahtan beri yiyordum onu, şimdi kaçıyor benden.
Oğlum nereye kaçacağını düşünüyorsun acaba? Arkadaşlar neyse onu serbest bırakalım ya. Çocukları gıcık ettik gerçekten de. Kocaman olup da böyle onları kovalamak çok kötü bir şey ya. Şu an nasıl kaçıyor bak bilgisayar başına tekrar abi yeme beni abi yapma. <laughs> Merhaba be abi dur. Arkadaşlar neyse yemeyeceğim onu ya. Burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoyu da sevmişsinizdir. Burada bitiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.